Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Pamuk Prenses ve Prens mutlu bir evlilik sürerken
Pamuk Prenses'ten kurtulmak isterken saraydan kovuldum. Ondan öcümü mutlaka alacağım.
Elbette kraliçem, sizi üzenler cezasız kalmamalı.
Şu kızı göster bana. Bakalım ne yapıyor.
Galiba tek başına yürüyüşe çıkmış.
Hem de sarayın dışında. İşte aradığım fırsat ayağıma geldi.
cadı hemen biraz iksir içmiş ve
<laughs> İşte oldu. Bekle beni küçük hanım, geliyorum.
Alın bakalım sevgili kuğucuklar.
yaşlı kadın yeniden karşısında beliriverince Pamuk Prenses çok şaşırmış.
Aa, merhaba. Sizi görmemiştim.
Güzel kızım, pazardan geliyorum. Torbalarım çok ağır. Evim yakında. Bana yardım edebilir misin?
Elbette yardım ederim. Torbalarınızı bana verin.
Böylece birlikte yaşlı kadının evine doğru yola çıkmışlar.
İşte geldik. Ben kapıyı açayım. Hadi gir. Torbaları şu kenara bırakabilirsin.
Boş bir evde mi yaşıyorsunuz?
Sen güzel aklını yorma buna. <laughs> Tatlı rüyalar Pamuk Prenses.
Ne yapıyorsunuz?
Cadı böylece Pamuk Prenses'i uyutup onu doğruca kendi şatosuna götürmüş ve hemen bir iksir hazırlamaya başlamış.
Şimdi prensesimiz için harika bir iksir yapacağım.
Ne iksiri hazırlıyorsunuz kraliçem?
Çirkinlik iksiri. Pamuk Prenses bu iksiri içince dünyanın en çirkin prensesi olacak.
Vay canına! Şu aşağıya kapattığı zavallı kızı içirecek olmalı bu iksiri.
Bu kadeh Pamuk Prenses için. <laughs> Bu kadeh de benim için. En sevdiğim ahududu şurubu. Prensesimiz çirkin olunca zaferimi kutlamak için kadeh kaldıracağım.
Zevkle izleyeceğim sizi kraliçem. Kraliçem çok yaşa! Kraliçem çok yaşa!
Aa, ne oldu bana? Neredeyim ben?
Cadının evindesin. Cadı seni buraya getirip hapsetti.
Aa, evet, o yaşlı kadın. Cadı mıymış?
Kötü şeyler planlıyor. Sana iksir içirip seni çirkinleştirecekmiş.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun bunu?
İksiri hazırlarken aynasıyla konuşuyordu. Her şeyi gördüm ve duydum.
O iksiri asla içmemeliyim.
Korkma, sana yardım edeceğim. Bir planım var.
Peki ne yapacaksın? Planın nedir?
Bak, dinle şimdi.
Sincap evin alt katında olan mutfağa girmiş.
Bu gürültü de ne? Neler oluyor?
Cadı ne olduğunu anlamak için hemen aşağı inmiş.
Ah, bu tavalar nasıl devrilmiş?
Sincapsa bu sırada sessizce iksir odasına süzülmüş.
Pişt, prenses, prenses. Her şeyi hallettim. Artık cadının getireceği içeceği güvenle içebilirsin.
Emin misin?
Merak etme, sadece güzel bir ahududu şurubu içeceksin. Bu çamur ve boyaları da al. Konuştuğumuz gibi, tamam mı? Unutma.
Tamam.
Onca işimin arasında bir de bunlarla uğraştım.
Cadı iksir kadehini almış. Tabii ki bunun sincapın değiştirdiği ahududu şurubu olduğunu bilmiyormuş.
Evet, artık güzel prensesimizin çirkin olma zamanı. Merak etme, sana kötülük yapmayacağım.
Beni bırak lütfen. Ne istiyorsun benden artık?
Dediklerimi yaparsan evine dönersin. Şimdi bu şurubu iç güzelce. Kendini daha iyi hissedeceksin.
Ya içmezsem?
O zaman uzun bir süre daha burada kalırsın. Aferin. Uslu kız ol böyle. Ayna ayna söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Kraliçem üzgünüm ama var efendim. Maalesef Pamuk Prenses var hala.
<laughs> Güneş batınca dünyanın en çirkin prensesine dönüşecek olan Pamuk Prenses mi? Ay! Ne olmuş sana? Ne çirkin bir yüzün var böyle senin.
Beni kandırdın. Yüzüme ne yaptın böyle?
Artık hayatına dünyanın en çirkin prensesi olarak devam edeceksin. Şimdi sarayına dönebilirsin. <laughs>
Sen çok kötü, zalim bir cadısın.
Bakalım sevgili prensin seni bu halinle de beğenecek mi? <laughs>
Pamuk Prenses gidince cadı odasına gitmiş ve aynanın karşısına geçmiş.
Şimdi sıra ahududu şurubumu içerek zaferimi kutlamaya geldi. Evet. Ayna ayna, şimdi tekrar söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada? <laughs>
Nasıl desem, Pamuk Prenses var kraliçem.
Ama bu nasıl olur?
Fakat kraliçem, sizi avutur mu bilmem ama sizden daha çirkini yoktur bu dünyada.
Ne demek istiyorsun sen? Kendini bilmez ayna. Hayır! Olamaz!
Az kalsın seni ben bile tanıyamayacaktım Pamuk Prenses. <laughs> Ama cadı senin kadar şanslı değil. Çünkü onun çirkinliği artık kalıcı. Oh olsun.
Yardımın için sana çok teşekkür ederim küçük sincap. Sayende cadıya güzel bir ders verdik. Seni hiç unutmayacağım. Mua!
Güle güle Pamuk Prenses.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.